Herkese selam, ben Deniz Ece. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Alkışlayamıyorum tam. Çekilişin kazananını açıklıyoruz, kazananını. Ee, ben o videoyu yolladığımda pazardı ve ben onu çarşamba günü kardeşimle çekmiştim ve e, onu ben pazar yollamışım. O yüzden biraz erken oldu. Kusura bakmayın. Ee, şimdi söyleyeceğiz. Selamun aleyküm. Kayseriliyiz. <laughs> Aleyküm selam. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, nasıl yardımcı olabilirsin bana? Çekiliş yaptım. Liş yaptım. Ve kazananı senin açıklamanı istiyorum. Aa, biri arıyor. Bir dakika. Tamam, şimdi çekilişe katılan kişilerin isimlerini benimle paylaşır mısın? Liste halinde olabilir. Ee, kazanan sayısı sadece ka- kazanan sayısı bir kişi olacak. Ve e, kazananı şimdi açıkla. Katılanların ismi Jara, Zezey, Azra, P K X'te. Tamamdır. Harika. Şimdi rastgele bir kazanan seçiyorum ve çekilişin kazanan Azra P K X'te.
Arkadaşlar ben e, şimdi yabancı Jara'yı ben tanımıyorum. Jara'yı seçseydim arkadaşlarıma haksızlık olacaktı. Arkadaşlarımdan birini seçseydim Jara'ya haksızlık olacaktı. Ve seçmediğim arkadaşıma haksızlık olacaktı. O yüzden ChatGPT'den açıklamasını istedim. Azra P K X'de kazandı. Tebrikler Azra. Ha, katılan herkese teşekkürler. Jara, Zeze ve Azra P K X'de. Bir dahaki şansınıza diyor. Ya kazanan kişi bizimle iletişime geçmeyi unutmasın Azra P K X'de. İstersen açıklamayı. Hayır, teşekkürler. Bay bay. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Beni çok mutlu ettiniz. Arkadaşlar abone sayımız otuzu geçmiş. Hatta otuz beş olmuş. otuzun yarısı olmuş. Çok teşekkürler. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.